أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا ۖ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ.
Seans bitti, geçmiş olsun. İkinci seansa geldiniz. Daha önce e, şu an sıkıntın var mı abisi?
Yok.
E, ilk girdiğinde seansta e, bir hafta ne kadar oldu ilk girdi bana?
İki hafta.
İki hafta oldu yaklaşık.
İki hafta önce geldin.
İki hafta
E, tövbe-i sahibi verdin. Yaparken biraz zorlandın.
zorlandım.
E, oruçlarda biraz zorlandın herhalde.
Zorlandım.
E, son bir e, tövbe istiğfarım vardı. O da bitti. Şu an vücut olarak rahat mısın?
Ondan çok çok rahatım.
Çok rahatsın. Ee, peki sen e, daha önce Almanya'dan e, nereye gittiniz seansa?
Berkan, Berkan arkadaşlara gitmiştik. Saik Berkan'a.
Verkan'a gittiniz. Verkan sizde ne teşhis koydu?
Berkan eşimde adak olduğunu söyledi. İki tane koç adağı.
Bir tane koç ada
Evet.
Ee, ben de soydan gelen bir tane koyun olduğunu söyledi. Veya koyun veya öyle bir hayvan.
Evet.
Yani koç değil. Başka da bir şey bulamadı herhalde. Bir de anne babaya el kaldırmadan işte kısa, kısas yaptı.
Başka bir şey bulamadı. Ama Verkan seansı aldıktan e, ne kadar zaman sonra geldiniz siz bana?
e, iki ay,
Verkan uygulamaları yaptı.
iki üç ay,
Yok, Berkan'dan bir ay sonra biz buraya geldik yaklaşık.
bir ay sonra.
Verkan'dan bir ay sonra buraya geldiniz. E, Verkan'ın söylediği bütün uygulamaları yaptınız.
Evet.
Size bir tövbe kitabı falan verdi mi?
Hayır.
Vermiyor.
E, reçete olarak ne verdi size?
Reçete verdi. E, şu sizin
Kopya verdi.
Benim verdiğimin kopyasını verdi.
kat kat verdiğinizin daha kopyası.
Peki e, sen şimdi normal bir vatandaş olarak tedavi e, olmak için oraya gittin. Ama buraya bize seansa geldiğinde e, eşinin lisanında yine bir şeytan konuştu.
Evet.
E, tedavi olmuş musun orada?
Hayır.
Kandırıldın. Bunun faturası kime kesilecek şimdi?
Bana kesildi <laughs> iki kere.
He?
Eşime kesildi diyor ya işte.
Peki şunu söyleyeyim. E, Verkan'ın orada aldığınız hizmetle burada aldığınız hizmet arasında bir fark var mı?
Fiyat olarak.
Bayağı fark var burada çünkü hemen hemen kesin sonuca ulaştık.
Evet.
Detaylara ne kadar çok detaya, iki kere seans aldık, detaylara e, iniyoruz.
Yani. Evet.
Artı e, nereden ne isyan ettiğinizi, nerede tövbe yapmanız gerektiğini detaylı olarak gördünüz. Peki sen şimdi Verkan'a gitmiş birisi olarak
Orada yaptırılan
Evet.
e, Verkan'ı tavsiye edebilir misin insanlara?
Şu anda yok çünkü bana yanlış teşhis koydu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yanlış teşhis koydu.
Evet.
Sonuca ulaşamadın.
Ulaşamadı. Çünkü hala
Eşinin vücudundaki musallat aynı şekilde devam etti.
devam etti. Evet.
Ve bir de e, enteresan bir şey söyledim. Erkan'ın teşhisinde bizim videoyu izleyenlerin hepsi bilir.
Evet.
Biz bedduayı buradan tespit ederiz.
Evet.
Sana neren, nereden koydu teşhisi?
Bu omuz başlarının buradaki, evet.
Buraya bastı, ne dedi?
Şu tarafında anne şey
Şuraya bastı. Anne baba tarafı sağ taraf, anne tarafı sol taraf diye. Mesela benim burada ağrı oldu. Dedi o zaman dedi sen anneye kaldırmışsın dedi.
O zaman diyorlar ya e, sağır duymaz uydurur.
Kısas yaptı buraya.
Kör <laughs> görmez uydurur. Aynı onun gibi oldu o zaman sana yani. Buradan bir teşhis yok ki. E, kısası yaparken nerene vurdu?
Tam buradan oldu.
Kalbin dursa ne olacak?
Benimki duruyordu zaten az kalsın.
<laughs>
Eşim yaptı kısası. Çok fena yaptı yani.
Kalbin dursa ne olacak? İnsanoğlunun burasına e, böyle bir vurmak diye bir şey yok. Ama hadi böyle göğsünü möğsünü dövmüştür, isyan etmiştir falan belki olabilir veya ama e, yanlış kısas, yanlış tedavi, yanlış sonuç. Peki, e, geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Stop. <laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ.
هَلْ أُنَبِّئُكُمْ عَلَى مَن تَنَزَّلُ الشَّيَاطِينُ؟ تَنَزَّلُ عَلَى كُلِّ أَفَّاكٍ أَثِيمٍ. يُلْقُونَ السَّمْعَ وَأَكْثَرُهُمْ كَاذِبُونَ.